Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Car Parking oynayacağız. Hem bende olan bazı arabaları görmüş olursunuz. Evet, Car Parking bazı yerlerde oluyor, bazı yerlerde. Bakın, Mercedes'in bir arabadan ilham aldım. Tofaş, BMW, Mercedes, Mini Cooper falan filan bunlar var. Arkadaşlar şunu bana biri gönderdi herhalde. Ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Mini Cooper'ımızla gidelim bir. Mini Cooper'ı satmayacağım abi. Tofaş'ı hiç satmam. Gezeceğiz abi arkadaşlar. İşte öyle Minecraft'ta çekeceğim. Çekiyorum bazen. Roblox belki yapabilirim. Belki yapamam. Arkadaşlar babam bağırıyor. Kardeşimin tuvalete gitti. Aras kapıyı kapat.
Ben geldim.
Aras kapıyı kapat. Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim kardeşimden. Ben şöyle bir odaya geçeyim. Tamam. Arkadaşlar merak etmeyin, ben böyle durumlara alışığım. He, bu arada vitesi öğrenmek istiyorsanız kesinlikle bu videoya bakmalısınız. Yeni olanlara sesleniyorum. Bu video size biraz faydalı olabilir. Arkadaşlar şuralara basarak şey yapıyor. Sizi yola ışınlayabiliyor öyle ters yönde. Arkadaşlar yukarıdakileri de bazen size o Kutay ben hani yaşa bu geldi. Yoçumu Anka Kutay ne diyor? Diye mesela biz bunları kendimiz söylüyoruz. Lan. Arkadaşlar BMW çok hızlı bir araba. Üstelik de bu araba babamın çok istediği bir araba. O yüzden yoksa bu arabayı satardım ben. Tamam.
Of of of. Heh, gidiyorum. Evet, takas. Ay, bunlar ne ya? Hep böyle konuşuyorlar. Videodayız. Lan. Arkadaşlar burada tamirci var. Ben şu arabayı tamir etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, videoya tekrar hoş geldiniz. Abi bir takla atmadan lütfen şaşırın. Para. Allah'ım yarabbim. BMW var lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni böyle arabalar böyle. Her şey arkadaşlar benim yazım. Benim bir tane Honda Civic vardı eskiden. Bak. Bunu aldım herhalde. De, yorumlarda vardı. <laughs> Şey var. Hiç yorum atmasanız da bir şey ya. Yorum çok aldım. İzin vermiyor genellikle anneler veya babalar. Şey, linkte Poyraz'ın kanalını bulabilirsiniz linkten. Şimdi Tofaş'la bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Direkt Tofaş. Arkadaşlar bunun gibi arabalar genellikle Türk arabası. Benim çok sevdiğim ve araba değil zaten. Lan. Of ya. Manuel'i alırım yemin ediyorum. Bugatti senin paran kaç lira oldu? Adam niye Bugatti almış ki? Adamlar Türk. Bugatti alıyorlar. Şimdi onların parası kaç lira olur? Bir iki tane Bugatti fiyatı. Arkadaşlar illa otomatik vites olmak zorunda değil. Şuradan manuele de alabiliyorsunuz. Buradan da manuelin hızını arttırıyorsunuz. Şuradan düşürüyorsunuz.
Mesela ben öyle yap, manuel aldım. Çünkü araba hep böyle düşüyor ya. Çok kullanmıyoruz. Arkadaşlar, Poyraz'la bugün video gelir muhtemelen. Poyraz'la bugün video gelecek. Kediciklerle şey yapacağız. Yine kediciklere bakacağız. Şöyle şu arabayı göstereyim size. Bu arabayı göstereyim. Ha, tamam. Heh, şöyle de yapalım. Gözümüze. Bakın arkadaşlar, kamera açısını değiştiriyorum. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir araba bence. Şöyle şey. Lan ne oluyor? Heh. Çok güzel gidiyor. Arkadaşlar bu araba en son hızı neymiş? 200 falan. 180, 200 bu kadar falan. Tam şuralarda gözükmüyor. 280, 280. Arkadaşlar düğünde yapıyorlar ya onu. Ben de yapacağım. Ne diyorum, araba niye sığdı? Mademse anahtarı seçeceğim. Arkadaşlar bakın çok güzel bir şey yapacağım. Şov zamanı. 8 dakikadır araba sürüyorum. Bugün Poyraz'la bir araba Poyraz'la kedicikler videosu gelmiyor. Araba onlar araba sattığı için benim telefonumdan yaptılar bu işi. O yüzden Poyraz'la videoyu biraz yapamayabilirim. Babam eve geçerse belki bilir. Belki Poyraz'ın kanalından çekerim. Yok lan bu. Ha, Honda Civic. Honda. Baktım çünkü buna benzer çok Honda Civic var.
Anne, yemek başladı mı? Ne oluyor? Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Ekranı değiştirdik. Gitti. Arkadaşlar burayı keseceğim. Tekrar hoş geldiniz. Hakaret ettim. Şimdi üzgünüm arkadaşlar yanımızda. O zaman bakın şöyle bir şey var. Mesela ben 2020 ya da tamam. 2030 yapalım. Yok. Kendi doğum tarihim yani. Ha, yo demek. Arkadaşlar Mercedes'te size bir özellik göstereceğim. Onun için şöyle çıkalım. Ya Mercedes'te var bu özellik, şu Mercedes'te. Bak Honda Civic'imizi geri alabilirsem şöyle bir tane benim yeni bir tane araba vardı. İçi de göstereceğim. Arkadaşlarım Çınar'la falan video gelecek belki. Arkadaşım Çınar diye bir. O da Car Parking oynuyor. Onunla da bir video çekebiliriz. Mercedes Pro F. Ne? Ne? Oo. Oo. Ne oluyor lan, cam kırıldı. Şimdi arabamızı bir tamir et bilelim.
Arkadaşlar sevdiğiniz bir kanal ismi söyleyin, bulamadınız mesela. Sizin telefonunuzda çıkmayan, ben onun linkini bırakacağım size. Ha, tamam. Ne arabada? Bakın arkadaşlar, bazı arabalarda öyle kaput da açılıyor. He, bu böyle şeylerin paralı olduğunu düşünüyorsanız da değiller. Bakın mesela. Dans ediyorum. Siz de böyle çoğu zaman merak ettiğiniz şeyleri böyle yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Böyle arabaları. Evet, kaputu ayarlarla yapıyorsunuz. Ben onu size gösteririm. Onu Car Parking'i ben biliyorum demek. O oynamıyordur belki Car Parking. Arkadaşlar animasyon videosunu yarın çekerim. Çekeceğim. Yarın animasyon videosu gelecek. Arkadaşlar arabadan iniyorum. Bitiyor. Lan aç. Açıl. Aa bakın para geldi. Yol sol 2022 artı dedi. Kanka dur. Kanka bir benim yerine. Arkadaşlar şu arabaların içine bir bakalım. Gel bu. Yok artık. 100. Şu arabayı alır. Hadi şu Supra ne kadar veriyor onu alayım. Şu Supra ne kadar veriyor? Hadi lan şu Supra'yı ne kadar veriyor? Yok artık o kadar.
Ne yapıyorsunuz? Kadar gidelim. Arabayı aldık. Çık oyundan. Şimdi şuralara bakalım. Evet, Mercedes'imiz gitmiş. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben o arabayı geri alabilirim. Geri alacağım da. Ama bu bir sonraki videoda olacak. Hepinize bay bay.